Abi, öğrenmen gereken önemli bir şey var.
Eğer biz evlenseydik şu an burada olacaktık.
Bu evlilik olmaz. Peri'nin karnındaki bebek Mehmet'in bebeği.
Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsınız ulan?
Yine bak la havle geliyorlar ha.
Düğün iptal olmuş.
Hepiniz duyun istedim. Ben İstanbul'a dönüyorum.
Sen beni bırakıp gittin.
Ayla ne oldu?
Biraz daha ısrar.
Baba müsaade edersen.
Kız gidiyor ortağım. Sen hiçbir şey yapmayacak mısın ya? Neyin peşindesin oğlum sen?
Igor'um.
Herkese merhaba dostlarım. Kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce erken bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Böylece Gözleri Karadeniz'in her dönemeç ve sürprizini kaçırmazsınız. Macari Konağı artık dış tehditlerden değil, kendi sırlarının gölgesinden sarsılıyor, her köşe gerilimle dolu, her bakışta şüphe var, her kelime gizli bir tehlikenin habercisi, her şey Peri'nin şok edici açıklamasıyla başlıyor. Hamileliği tek bir gerçek. Tüm aileyi sarsıyor. Özellikle Azil ve Güneş. Aşkları zaten kırılgan olan bu bağ şimdi fırtınayla yüzleşiyor ve her adım güvenlerini sarsacak kadar tehlikeli. Seyirdo'nun itirafı yıllarca sakladığı derinlerde gömülü sır ortaya çıkıyor. Havva'nın dünyasını alt üst ediyor. Her anı, her inancı artık sorgulanıyor. Ona güvenebilir mi? Kendi kararlarını doğru bulabilir mi? Bu gerçek yük gibi omuzlarına biniyor, nefes aldırmıyor ve onu istemediği seçimlerle yüzleştiriyor. Bu sırada Azil de kendi sınavıyla karşı karşıya, tetikçinin kaybolması tehlikeyi daha da yükseltiyor. Attığı her adım, her karar aileyi ve Güneş ile arasındaki kırılgan bağı riske atıyor. Ancak tehlike tek başına gelmiyor. Mehmet sessizce planlar kuruyor, gizli ittifaklar yapıyor. İhanet ve güç oyunları konaktaki dengeleri altüst edecek, her hareketi hesaplı, her sessizliği tehlikeli. Her geçen saniye gerilimi artırıyor. Güneş, kalbi parçalanmış, zihni karmaşık. Mercan'ın mektubu elinde. Açmalı mı, saklamalı mı? Her seçim, her karar aşkı, güveni ve geleceğini alt üst edebilir. Her nabız atışı bir risk, her kelime bağlarını sarsabilir. Osman iki oğlunu kaybetmenin acısıyla rahatsız edici ipuçlarını keşfediyor. İzler doğrudan konseyin ardındaki gerçekleri işaret ediyor. Bu bulgular konağın temelini sarsıyor. Her sır ortaya çıktıkça kim güvenilir, kim düşman sorusu daha da karışıyor. Ama karanlıkta küçük umut ışıkları var.
Dursun ve Fatoş'un utangaç gülüşleri, birbirlerine attıkları nazik bakışlar. Fırtınanın ortasında kısa bir huzur, gizli ve masum bir nefes, karanlık bir dünyada. Gerilim giderek artıyor. Peri'nin hamilelik iddiası konakta kaos yaratıyor. Sado'nun itirafı Havva'yı derinden sarsıyor. Herkes en karanlık korkularıyla yüzleşmek zorunda. Kalpler, sadakatler test ediliyor, zorlanıyor ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Azil ve Güneş'in aşkı bir kez daha sınanıyor. Bu kez sadece tutku değil, güven, sırlar ve geçmişin gölgeleri. Her adım bir risk, her kelime bağlarını parçalayabilir. Konseyin gölgesi giderek büyüyor. Osman'ın bulduğu ipuçları konağın tüm dengelerini sarsabilir. Dost ve düşman arasındaki çizgi bulanık, her seçim, her adım bir kumar. Ama umut var, aşk var, küçük ama güçlü. Dursun ve Fatoş'un bağı kısa bir sığınak, bir nefes, bir mola. Bir sonraki fırtınadan önce gelecek bölümlerde sırlar ortaya dökülecek, İttifaklar çökecek, sırlar patlayacak, her karakter kendi karanlığıyla yüzleşecek. Hiçbir şey kesin değil, hiçbir şey güvenli değil. Her nabız, her fısıltı değerli. Dostlarım, eğer bu dramayı, gerilimi ve karmaşık oyunları kaçırmak istemiyorsanız, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sırların açığa çıkacağı bir sonraki an nefesinizi kesecek. Macari Konağı'nda gölgeler her zaman izliyor ve bir sonraki sır her şeyi değiştirebilir. Herkese merhaba dostlarım. Kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce erken bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Böylece Gözleri Karadeniz'in her dönemeç ve sürprizini kaçırmazsınız. Macari Konağı artık dış tehditlerden değil, kendi sırlarının gölgesinden sarsılıyor. Her köşe gerilimle dolu. Her bakışta şüphe var. Her kelime gizli bir tehlikenin habercisi. Her şey Peri'nin şok edici açıklamasıyla başlıyor. Hamileliği tek bir gerçek. Tüm aileyi sarsıyor. Özellikle Azil ve Güneş. Aşkları zaten kırılgan olan bu bağ şimdi fırtınayla yüzleşiyor ve her adım güvenlerini sarsacak kadar tehlikeli. Seyirdo'nun itirafı, yıllarca sakladığı derinlerde gömülü sır ortaya çıkıyor. Havva'nın dünyasını alt üst ediyor. Her anı, her inancı artık sorgulanıyor. Ona güvenebilir mi? Kendi kararlarını doğru bulabilir mi? Bu gerçek yük gibi omuzlarına biniyor, nefes aldırmıyor ve onu istemediği seçimlerle yüzleştiriyor.
Bu sırada Azil de kendi sınavıyla karşı karşıya, tetikçinin kaybolması tehlikeyi daha da yükseltiyor. Attığı her adım, her karar aileyi ve Güneş ile arasındaki kırılgan bağı riske atıyor. Ancak tehlike tek başına gelmiyor. Mehmet sessizce planlar kuruyor, gizli ittifaklar yapıyor. İhanet ve güç oyunları konaktaki dengeleri altüst edecek, her hareketi hesaplı, her sessizliği tehlikeli. Her geçen saniye gerilimi artırıyor. Güneş, kalbi parçalanmış, zihni karmaşık. Mercan'ın mektubu elinde. Açmalı mı, saklamalı mı? Her seçim, her karar aşkı, güveni ve geleceğini alt üst edebilir. Her nabız atışı bir risk, her kelime bağlarını sarsabilir. Osman iki oğlunu kaybetmenin acısıyla rahatsız edici ipuçlarını keşfediyor. İzler doğrudan konseyin ardındaki gerçekleri işaret ediyor. Bu bulgular konağın temelini sarsıyor. Her sır ortaya çıktıkça kim güvenilir, kim düşman sorusu daha da karışıyor. Ama karanlıkta küçük umut ışıkları var. Dursun ve Fatoş'un utangaç gülüşleri, birbirlerine attıkları nazik bakışlar. Fırtınanın ortasında kısa bir huzur, gizli ve masum bir nefes. Karanlık bir dünyada. Gerilim giderek artıyor. Peri'nin hamilelik iddiası konakta kaos yaratıyor. Sado'nun itirafı Havva'yı derinden sarsıyor. Herkes en karanlık korkularıyla yüzleşmek zorunda. Kalpler, sadakatler test ediliyor, zorlanıyor ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Azil ve Güneş'in aşkı bir kez daha sınanıyor. Bu kez sadece tutku değil, güven, sırlar ve geçmişin gölgeleri. Her adım bir risk, her kelime bağlarını parçalayabilir. Konseyin gölgesi giderek büyüyor. Osman'ın bulduğu ipuçları konağın tüm dengelerini sarsabilir. Dost ve düşman arasındaki çizgi bulanık, her seçim, her adım bir kumar. Ama umut var, aşk var, küçük ama güçlü. Dursun ve Fatoş'un bağı kısa bir sığınak, bir nefes, bir mola. Bir sonraki fırtınadan önce gelecek bölümlerde sırlar ortaya dökülecek, ittifaklar çökecek, sırlar patlayacak, her karakter kendi karanlığıyla yüzleşecek. Hiçbir şey kesin değil, hiçbir şey güvenli değil. Her nabız, her fısıltı değerli. Dostlarım, eğer bu dramayı, gerilimi ve karmaşık oyunları kaçırmak istemiyorsanız, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sırların açığa çıkacağı bir sonraki an nefesinizi kesecek. Macari konağında gölgeler her zaman izliyor ve bir sonraki sır her şeyi değiştirebilir.